Kemanlı kemanlı gel. Kemanlı gaydalı kemanlı geldi. Aa. Aman maşallah enişteme. Selçuk'ta eniştemde var adamda abicim. Adam Selçuk'lu, adamda var abicim ben. Hep paralı eniştelerim var, hep paralı eniştelerim. Kral dayı geldi bu gecenin kral dayısı. Büyük esnaf mahallemizin kahvecilerinden, evet. Paraları al çık ortadan paracılar. Durma ortada. Neco bırak oyunu.
İki, üç, dört.
Türkan ortaya gel bakayım, Ersin dayın geldi. Ersin amcan geldi.
Bak aramızdaki farka. Olamazsın. Olamazsın. Yaptığımı yapamazsın.
Ersin dayımız geldi. Adam da var abicim. Allah Allah. Aman maşallah. Paracılar parayı al çık ortadan. Yılmaz Bey. Kainat güzeli geliyor. Enişte hoş geldin. Tanıklardan eniştem geldi. Son, iki, üç, dört.
Geliyor kainat güzeli, saçları çöz
Çocuklar oyunu bırak, paracılar. Baran Bey.
doyamıyor. Geliyor işte
Celil Kara aramızda arkadaşlar.
Geliyor kainat
Oo, ama. Davul istemiyoruz baba. Biraz daha.
Bakmaya doyamıyor. Geliyor işte
Hoppa.
Var mı senin gibi yeryüzünde güzelliğin ortağı?
Türkan tayfalara dön biraz, alkışları al bakayım. Alkışları al biraz, kızlara dön böyle. Türkan gel böyle biraz, gel gel gel. Kamera. Şimdi. Hoppa.
Var mı senin gibi yeryüzünde güzelliğin ortağı yıkıyor be. Dur bakayım Sana şöyle güzelliğin ortalığı yıkıyor be.
Sayarlar alkış yap bakayım biraz sayarlar. Hoppa.
Doyulur mu, doyulur mu senin gibisine?
Allah'ını seven kaldırsın elini. Hoppa. Ha, ha. Türkan kızlara dön biraz. Dön bak burada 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 asıcılar. Alkış yap bakayım biraz. Hoppa. Ha, ha. Ha, ha. Yaşa. Ha, ha. Biraz ortaya bakayım biraz. Konuklar. Allah'ını seven kaldırıyor mu ellerini?
Sana yaranamam,
Gençler burada mı bu gece?
dayanamam, yaranamam, yaranamam, bakışlara gözlere dayanamam.
Alkış yap bakayım. Bak böyle.
Bir bahane kaçır beni yanına, ver işaret getirdin bizi oyuna.
Orkestra.
Cesaret dayanamam acına, İradem bozulur
Senkinler. Haydi baba. Oo, karılar da fazla, karılar da.
Çekiniyorum sözüm bu fırtınalar dinmez.
Hocam bakarsın öyle bana işte böyle. Son, iki, üç,
Sana yaranamam, bakışlara gözlere dayanamam.
Bitiyor. Bitiyor.
Kalitenin değişmeyen adresi. Umut Foto dört K.